Subscribe to my YouTube channel.
Herkese selamlar sevgili gençler. Ben Sercan Hocanız, İngilizce öğretmeniniz. Yeni bir videoda yine sizlerleyim. Bu videomuzda 5. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılısını yapacağız birlikte arkadaşlar. Aslında bu alternatif bir sınav olacak. Çünkü daha önce henüz izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ettiğim bir tane yazılı videosu paylaştım ben. Hatta geçen sene bir tane paylaşmıştım. İki tane. İkisine de bakın derim. Birini geçen hafta paylaştım. Birini geçen sene paylaştım. Bunu da şimdi paylaşacağım arkadaşlar. Alternatif sınavlar oluyor bunlar. Yani birinden çıkmasa diğerinden kesin çıkacak tarzda sorular bunlar. Belki bir soruda iki tane kısım çıkacaktır. Belki bir videoda iki kısım çıkar, bunda iki kısım çıkar, diğerinde iki kısım çıkar. Bu şekilde hepsini tamamlamış olabilirsiniz. Belki bir tane sınav aynısında çıkabilir. O yüzden ne kadar çok izlerseniz o kadar faydalıdır diye düşünüyorum. Çok güzel bir sınav. Öncelikle onu kesinlikle belirteyim. Bütün işlediğiniz konular var 1 ve 2. ünitelerden. O yüzden rahat rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Beni iyi dinleyin arkadaşlar. Aynı zamanda bunun da PDF halini ben açıklamalar kısmında diğer videoların linkleriyle beraber vereceğim. PDF halinde indirip kullanabilirsiniz. Diğer videoları da yukarıdaki kartlardan ya da açıklamalar kısmındaki linklerden izleyebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz lütfen like atmayı ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizler için önemli. Daha bunun ikinci yazılıları, ikinci dönem yazılıları var, öyle değil mi? O yüzden ben hep buradayım. Sizler de benimle beraber burada olun, tavsiye ediyorum. Evet, gelelim A bölümüyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi A bölümünde ne yapacağız? Timetable'a göre soruları cevaplayacağız. Timetable neydi? Zaman çizelgesi değil mi? Haftalık çizelge. Görüyorsunuz günlerle dersler verilmiş. Şimdi örnek de vermiş. Bak bu çok iyi olmuş. Örnekte diyor ki when is music? When ile sorulan soruda şu şekilde cevap vereceksin. It is on Friday. Cuma günü diye cevap vereceksin. Which classes ile sorulan soruda da bu şekilde cevap vereceksin diyor arkadaşlar. Şimdi bizler de ne yapacağız? Birlikte yapacağız. When is English diyor birinci soruda. İngilizce ne zaman? Baktığımda İngilizce ne zaman? Bakın iki ders burada pazartesi var. Değil mi? Bir de bir derste cuma günü var arkadaşlar. Yani Monday and Friday. O zaman ne diyeceğiz? It's on Monday and Friday diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde birinci sorumuzu yapmış olacağız. Rahatlıkla görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. İkinci soru. When is Turkish? Türkçe ne zaman diyor. Bakıyorum. 2 saat burada. Onun dışında var mı? Bakın 2 saatte burada var. Yani salı ve cuma günleri var. O zaman yine ne diyeceğiz? It's on Tuesday and Friday diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bu soruyu da yapmış olacağız. Evet, üçüncü sorumuz. Which classes do you have on Wednesday? Çarşamba günleri hangi derslerin var diyor. Bakın iki ders varsa nasıl diyorduk? Double'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Unutmayın. İki tane IT'si varmış. İki de science dersi varmış. O zaman ne diyeceğiz? I have double IT and double science. Öyle değil mi arkadaşlar? I have double IT and double science diyoruz. Bu şekilde üçüncü sorumuzu da yapmış oluyoruz. Dördüncü sorumuz. Which classes do you have on Thursday? Perşembe günü hangi derslerin var diyor. Bakın iki tane social studies, bir tane art, bir tane de drama varmış. Nasıl diyeceğiz bunu? I have double social studies virgül koyacağız arkadaşlar. Daha sonra art and drama. Bu şekilde güzel bir şekilde cümlemizi bitirmiş oluyoruz. Beşinci sorumuz. How many classes do you have in a week? Haftada kaç dersin var diyor arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağız? Hangi ders olduğunu değil, toplam ders sayısını yazmamız lazım. Bakın günde 4 saati varmış. 4, 8, 12, 16, 4 de cuma günü 20 saat dersi varmış. O zaman nasıl diyeceğiz? I have 20 classes in a week arkadaşlar. Bakın bu şekilde yazdığınızda buradan deli dehşet 10 puanınızı almış oluyorsunuz gençler. A bölümünü bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Geliyoruz B bölümüne. Şimdi B bölümünde de ne yapacağız? Look at the pictures and complete the sentences using the correct prepositions given below. Evet. Burada bakın prepositions yer edatları verilmiş. On, in, behind, next to, between ve in front of. Burada sorularda kutuya, fotoğrafa bakacağız. Hangi preposition uygunsa onu kullanacağız arkadaşlar. Bakalım hemen birincisinde the dog is, bakın kutunun neresinde? İçinde. The dog is in the box diyeceğiz. Öyle değil mi? Evet, birincisine in'i getiriyoruz. 2. The dog is, burada nerede? Kutunun önünde, yani in front of diyoruz gençler. In front of dedik. Üçüncüsü the dog is, bu sefer de arkasında ne demekti? Behind. Behind diyoruz. 3'e de. 4'te bakın yakınında değil mi? Yanında, kutunun yanında ne demekti? Next to demekti. 4'e next to yazıyoruz. 5. The dog is, bu sefer iki kutunun arasında, yani between diyoruz. Beşinciye de between dedik. Altıncı ve sonuncuda da üstündeymiş. Üstünde ne demekti? On demekti. Onu da yazdık arkadaşlar. B bölümünde bitirip 12 puanımızı cebimize koyduk. Harika gidiyoruz. Evet, geldik C bölümüne. C bölümünde look at the map. Haritaya bakacağız. Read the text. Parça okuyacağız. Sonra da find the building. Sonra da parçada hangi binayı tarif ediyorsa o binayı boşluğa yazacağız gençler. Kolay aslında. Rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi birincisiyle bakalım ne diyor? Go straight ahead. Düz gidin diyor. Bu arada bakın siz hep buradan başlayacaksınız. Buradasınız, unutmayın. Start here yazıyor zaten. Burada başlayın diye. Go straight ahead. Tamam, düz gittim. Turn right into East Street. Burada street de yazmış ama o street olacak gençler.
Street, yani sağa dön diyor. East Caddesi'ne sağa dön diyor. East Caddesi bakın burada. O zaman ne yani? Buradan gidip şöyle döneceğim. Tamam, döndüm. Sonra ne diyor? It is on your left. Senin solunda diyor. Bakın yüzümüz bu tarafa doğru olduğunu düşünün. Solumuz şu tarafa olacak. Şu kısım olacak. Ama devamında next to the internet cafe. İnternet kafenin yanında. Şimdi sola döndüm. İnternet kafe burada. Onun yanında ne var? Police station. Öyle değil mi? Demek ki birinci boşluğa ne yazacakmışız? Police station yazacağız arkadaşlar. Birinci boşluğumuzu bu şekilde doldurmuş oluyoruz. İkiye bakalım. Go straight ahead. Düz gidin diyor yine. Turn left into West Street. Bu sefer West Caddesi'ne dönün diyor. Yani şöyle döneceğiz. It is opposite the library and next to pool. Opposite ne demekti? Karşısı. Yani kütüphanenin karşısında, next to pool, havuzun da yanındaymış arkadaşlar. Şimdi kütüphane, library burası. Buranın karşısındaymış. Pool da burada. Pool'un da yanındaymış. Ne var orada? Bakın kafe var arkadaşlar. Yani bize kafeyi tarif etmiş. O zaman bu boşluğa kafe yazacağız. Bu kadar. İkinci boşluğumuzda kafeyle yapmış olduk. 3. Go straight ahead. Yine düz git diyor. Turn right into East Street. Yine East Caddesi'ne dön diyor. Yani bir önceki gibi sağa dönüyorum buradan. Then turn left into Pine Street. Sonra Pine Caddesi'ne doğru sola dön. Yani buradan düz geldim. Pine Caddesi bakın burada. Buradan sola dönüyorum bu şekilde. Tamam, döndüm. Go past the internet cafe. İnternet cafe bakın geç diyor. Go past geç demekti. It is on your left. Senin solunda, opposite the cinema. Sinemanın karşısında. Bakın sinema nerede? Burada. Karşısında grocery var arkadaşlar. Zaten grocery de benim solumda kalıyor. Demek ki burada grocery'yi ne yapmış? Tarif etmiş. 3'e de grocery yazıyorum. 4. Son olarak başka bakalım neyi tarif etmiş? Diyor ki go straight ahead. Yine düz git. Go past the pool. Bu sefer ne yap diyor? Pool'u, havuzu geç diyor arkadaşlar. Bakın havuz buradaydı. Onu geçtim. Tamam, geçiyorum. It is on your right. Senin sağında, opposite the park. Parkın karşısında. Şimdi park bakın burada. Parkın karşısında benim de sağımda ne oluyor? Butcher oluyor arkadaşlar. Kasap. Yani 4'e de biz ne yazacakmışız? Butcher yazıyoruz. Bu şekilde yer yön tarifini de yapmış oluyoruz gençler. İnşallah sizler de anlayıp sınavda da aynısı çıkarsa tak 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 yaparsınız. Ve geliyoruz D bölümüne. D bölümü gayet kolay. Match the statements with the pictures correctly. Ne yapacaksınız? Bakın burada 4 tane yönlerle alakalı kalıplar verilmiş. Fotoğraflarla eşleştireceksiniz arkadaşlar. Şimdi birinci fotoğraf sağa dön diyor. Sağa dön demek neydi? Bursa'daki gibi değil mi? Turn right demekti arkadaşlar. Yani şu boşluğa Bursa yazacaksınız. Bu şekilde hallediyorsunuz. Şöyle okla da göstereyim size.
İkincisi tam tersi sola dön. Sola dön neydi? Turn left, öyle değil mi? Aynen öyle. O zaman turn left'te şöyle okla göstereyim. Şuraya da isterseniz C diye yazayım gençler. Daha sonra bu go straight ahead değil mi? Düz git. Düz gitmekte go straight'ti. Burada A'da verilmiş. O zaman bunu da alıp okla şöyle gösterebilirim. Aynı zamanda şuraya da A yazabilirim. Cross the street diyor arkadaşlar. Yani caddeyi geç diyor. Karşıdan karşıya geçmek gibi düşünün. O da zaten son levha. Denizli'yi de ne yapacağız? Alacağız arkadaşlar. Şu fotoğrafla eşleştireceğiz. Şuraya da Denizli diyebiliriz. Bu şekilde bakın D bölümünü de yaptık. Bir 8 puan da buradan toplamış olduk. Vallahi çok güzel gidiyoruz. İnşallah böyle olur. Şimdi E bölümüne geliyoruz. E bölümü bakın şu kısım. Write the names of the school subject. Bu sefer de ne yapacaksınız? Okul derslerinin isimlerini yazacaksınız gençler. Hemen yazalım. Birincisi resim dersi. Resim ne demekti? Art demekti, öyle değil mi? Aferin size. Art. Aynen öyle. Biri artı yazdık. Şurada artın üstünde çizelim. İki çok kolay zaten, adı üstünde. Music arkadaşlar. 2'ye music yazıyoruz. Müziğin üstünü çizelim. Üçüncüsü bakın fen bilimlerde deney yapılıyor. Fen bilimleri dersinde deney yapılır. Ne demekti fen bilimleri? Science arkadaşlar. Yani CNC. <laughs> Siz içinizden öyle okuyun. Science. Evet, fen bilimleri. Dördüncüsü bakın dörtte mızrak falan var. Yani tarih arkadaşlar. Tarih ne demekti? Aferin size. History. Aynen öyle. Tarih history demekti. Beşincisi bilgisayar. Bilgisayar dersinde biz ne diyorduk? IT, öyle değil mi? IT arkadaşlar. IT olarak yazabilirsiniz kısaltılmış bir şekilde. Ve topların olduğu neydi? Beden eğitimi. Beden eğitimde PE. Onu da bu şekilde yazarsanız A, E bölümünden de full alıyorsunuz arkadaşlar. 12 puan gelse efso ya, efsane. Harika. Şimdi F bölümünde paragrafı okuyacağız. Aşağıdaki tabloyu da paragrafa göre dolduracağız. Aslında gayet kolay. Bunu birinci ünitede çok sık yaptık zaten, öyle değil mi? Şimdi name, isim, age, yaş, country, ülke, nationality, millet, ırk, languages, konuştuğu diller, favorite lessons da favori dersleri. Paragrafı okuyacağız. Burayı tak tak tek tek dolduralım arkadaşlar. Hello, my name is Mio diyor. Benim adım Mio. O zaman hemen şurada name kısmına Mio yazalım mı gençler? Aynen, bence yazalım. Adı Mio'ymuş. I am 11 years old. Ben 11 yaşındaymışım. Burada age yaş demekti. O zaman yaşa ne yapacağız? 11 yazacağız gençler. Bu şekilde dolduruyoruz. Devam ediyor. I am from Japan. Japonyalıyım diyor. Bakın country ülkesi Japan'miş. Demek ki buraya Japan yazacağım.
I am Japanese. Ben Japonum diyor. Burada milliyetini söylüyor, ırkını söylüyor. Nationality de ırktı. O zaman buraya da Japanese yazacağım. I'm a student at Kyoto School. Kyoto okulunda öğrenciyim. I am good at sports. Sporlarda iyiyim. I am in the sports club at school. Okulda spor kulübündeyim. I have art and English class today. Bugün resim ve İngilizce dersim var. On Monday I have my favorite course. Pazartesi günü benim favori dersim var. Neymiş favori dersim? My favorite classes are PE and Science. Ha, bakın favori dersleri neymiş? PE virgül ne yazalım bir de Science yazalım arkadaşlar. Çünkü o da favori dersiymiş. I speak two languages. İki dil konuşuyorum. They are Japanese and English. Ha, bak konuştuğu dillerde neymiş arkadaşlar? Japanese and English yazalım. Bu şekilde tabloyu da bitirmiş olduk. Güzel bir şekilde doldurduk. 12 puanımızı da buradan kaptık. Şimdi geldik G bölümüne. G bölümünde de complete the sentence with the words from the box. Kutudaki kelimeleri boşluklara koyacağız arkadaşlar. The student diyor ki excuse me, affedersiniz. Blah blah, can I get to the music class? Ha, müzik dersine nasıl gidebilirim diyor. Biz bunu hangi kalıpla soruyorduk? How kalıbıyla, öyle değil mi? How can I get to diyorduk. Yani bire how geliyormuş arkadaşlar. The teacher da diyor ki go straight. Devamı nasıldı bunun? Aynen öyle. Söylediğinizi duyuyor gibiyim. Ahead. Go straight ahead de. O da sonra diyor ki go blah blah the science class. Bilim sınıfını ne yap? Go past, değil mi? Birlikte kullanılıyordu bu. Go past the science class. O zaman past'i de çizelim. Şimdi ne kaldı? Opposite, are, your kaldı. It is'den sonra are kullanılmaz. Your da kullanılmaz. Opposite kullanacak arkadaşlar. It is opposite the history class. Tarih sınıfının karşısında. On senin sağında. Senin ne demek? Your. On your right arkadaşlar. Yani burada opposite ile your'u da çizdik. Student, thank you very much. O da you are welcome. Öyle değil mi? Yani rica ederim. You are welcome dedi. Bu boşlukları da doldurduk. Bir 12 puan daha cebimize koyduk. Harika gidiyoruz bence. Devam ediyorum H bölümüyle. Şimdi H bölümünde de bakın yukarıda sorular var. Aşağıda da onların cevapları var. Ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Birinci soru. What is your favorite class? Favori dersin nedir diyor arkadaşlar. Yani burada bir ders söylememiz lazım. Öyle değil mi? Sevdiği dersi hangisinde söylüyor bakın. Bir de Ceyhan'da söylüyor. Öyle değil mi? I like PE diyor. Yani buraya bir yazabiliriz arkadaşlar.
Birinci cümlenin cevabı Ceyhan'mış. Öyle düşünün. 2. Where are you from? Nerelisin? Ne diyecek burada? I am from, bak ne diyor? Canada, Kanadalıyım diyor. Yani bu da ikinci cümlenin cevabı oluyor. 3. When is your English class? Bakın when ne zaman sorusunu soruyordu. İngilizce dersi ne zaman? Bize şimdi bir zaman söylemesi lazım. Hangisinde söylüyor? A'da söylüyor değil mi? On Thursday. Perşembe günü diyor. Buraya da 3 yazıyorum A'ya. What nationality is he? O hangi milletten diyor? He is hangi millettenmiş? Bak he is French. O Fransızmış. Yani buna da 4 yazıyoruz. E'ye de 4 yazdık. How many languages can he speak? O kaç dil konuşabiliyor? Bakın 2, 2 diyor. He speaks English and Spanish. İngilizce ve İspanyolca konuşuyormuş. Yani burada 5'in cevabı da Bursa olacakmış gençler. Buraya da 5 yazıyoruz. Bu şekilde H bölümünü de halletmiş oluyoruz. I bölümüne geliyorum. Şimdi uzun uzun sordum çünkü belki bazı kısımları çıkarabilir öğretmenleriniz ama siz hepsini bilin. Answer the questions. Burada ne var artık? Test var arkadaşlar. Testi yapacağız. 6 tane testimiz var, onu yapacağız I bölümünde. Birinci test. Blah blah name is Sofia. Nasıl diyorduk? My name is Sofia. I am. Şimdi I am'den sonra biz neyi kullanırız? Ülkeyi söylememiz için önüne from olması lazım değil mi? I am from France derdik mesela. Ama burada milleti söylememiz gerekecek. Yani my name is Sofia. I am French. Bakın tek millet burada söylenmiş. O zaman cevabımız Adana. 2. Science is my favorite class. Fen bilimleri benim favori dersimdir. I can blah blah blah. Fen bilimlerde ne yaparız? Deney yaparız değil mi? Ne demekti deney yapmak? Do experiments. Deney yapmak demekti. 2'ye Bursa diyoruz. Şimdi answer the questions 3 and 4 according to table. 3 ile 4'ü bu tabloya göre cevaplayacağız. Burada yine bakın tablo var. Adı, ülkesi, milleti, yaşı, dili, favori dersleri verilmiş. Üçüncü soru diyor ki according to the table, tabloya göre which one is not correct? Hangisi doğru değildir diyor. Bakalım. She is from Germany. Almanyalıymış. Doğru mu? Bu doğru. B. She is 13 years old. 13 yaşındadır demiş. O da doğru. Doğru. 13 yaşında. Her favorite lesson is maths. Favori dersi matematikmiş. O da doğru. He speaks German and French. German ve yani Almanca ve Fransızca konuşuyormuş. Bakıyorum. German and English konuşuyormuş. Arkadaşlar bakın D şıkkı yanlışmış. O zaman cevabımız Denizli olur. Gayet güzel, kolay bir soru.
4. Which question is not answered in the table? Hangi sorunun cevabı tabloda yoktur diyor. Bakalım. What is her job? Job ne demek gençler? Job meslek demek. Aynen, job meslek demek gençler. Mesleği nedir diyor. Burada bakıyorum, mesleği tabloda yok. Bunun cevabı yok arkadaşlar. Aslında cevabımız çıktı mı? Çıktı. Adana olacakmış cevabımız. Çünkü A şıkkının cevabı tabloda yok. Where is he from? Nereli olduğu var. What is her favorite lesson? Favori dersi var. How old is he? Kaç yaşında olduğunun cevabı var. Ama Adana'nın cevabı maalesef yok. Beşinci sorumuz yine boşluğa hangisi gelecek diyor. Excuse me, blah blah is the museum. Müze nokta nokta nerede diye soracak. Öyle değil mi? Çünkü altta bakın tarif etmiş. Nerede sorusunu biz bunu nasıl soruyorduk? What ne ile soramayız. How nasılla soramayız. What time saat kaçta ile soramayız. Where nerede ile sorarız gençler. Yani Ceyhan olacağımız where is the museum? Altıncı soru. Şimdi Elizabeth bir şey soruyor. Tyler da cevap olarak of course I like playing soccer and doing exercise. Ben futbol oynamayı ve egzersiz yapmayı seviyorum diyor. Şimdi size güzel bir ipucu vereyim. Bu deneme sınavlarınız için de geçerli yaparken gençler. Eğer sorulan bir soruda cevap yes, no ya da of course, sure gibi tamam, tabii ki, evet, hayır gibi cevaplarla veriliyorsa kesinlikle WH question'larla sorulmamıştır o soru. Yani şimdi what WH question'dır. Biz bunu ne yapıyoruz o zaman? Eliyoruz. What is your favorite class? Favori dersin nedir diye sorduğunda biz of course diyemeyiz gençler. Tabii ki diyemeyiz. Öyle değil mi? Dersimizi söylememiz lazım. Ya da D şıkkında when is your English course? Bak when de bir WH question'dır. İngilizce dersin ne zaman diye sorduğunda tabii ki diye yine cevap veremeyiz. Şimdi B şıkkında do you like PE classes? Physical education değil mi? Beden eğitimi sınıfını seviyor musun dersini diyor. O da of course tabii ki futbol oynuyor, egzersiz yapıyor. Bunlar hangi derste yapar? Beden eğitiminde. Demek ki cevabımız Bursa arkadaşlar. Bu şekilde test kısmını da bitirdik. Aynı zamanda yazılımızı da bitirdik. Umarım çok iyi notlar alırsınız gençler. Umarım aynı sorular çıkar. Dediğim gibi bu videonun yanında açıklamalar kısmında vereceğim. Diğer yazılı videomu da kesinlikle izleyin. Bu çıkmazsa belki oradaki sorular çıkar ki çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden hepsini izleyin. Beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz hemen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek gençler kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.